Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle... Lan başlamış ki bu.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte asla aranmaması gereken numaraları arayacağız.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben şimdi e, numaraları söyleyeceğim. Hüseyin yazacak, sonra arayacağız. altı yüz altmış altı altı yüz altmış altı altı bin altı yüz altmış altı.
Evet. Evet. Arıyorum.
Ara. Hoparlör al.
What?
Anladım hocam.
Direkt kapandı hocam.
Şş, ayıp ama niye kapatıyorum?
İkincisini söyle.
dokuz yüz doksan dokuz
dokuz yüz doksan dokuz.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Numara mı?
Oğlum çok.
Abonemiz yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız.
Allah.
Hep aynısını diyor.
Lütfen tekrar deneyin.
Hep aynısını diyor bu aralar.
Bir dakika.
Ya bütün herkes aynısını diyor.
Heh. Bir dakika.
Çok güzel açtın ha.
Şşş. sıfır dokuz sıfır
sekiz değil mi oğlum o?
dokuz sıfır dokuz sıfır
Evet.
dört bin dört yüz kırk dört
dört bin dört yüz kırk dört.
dört bin dört yüz kırk dört.
dört bin dört yüz kırk dört.
Bu niye kapanıyor direkt?
Direkt kapanıyor. Direkt kapanıyor valla.
dört bin dörde geçelim.
Diğer numara
sıfır sekiz seksen sekiz
sıfır sekiz.
seksen sekiz sekiz seksen sekiz sekiz yüz seksen sekiz.
Evet. sekiz yüz sekiz yüz seksen sekiz.
Sayın abonemiz yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar.
Diğer numaraları gösteririm şimdi. Çünkü onlar gözükmedi.
En son altı yüz altmış altıyı arayacağız.
Aynen en son.
yüzde yüz açacağız zaten.
Açanlar var, konuşanlar var ama tamam.
Yani bu ne oğlum? Bin. Dur bekle. Bir milyon. Bir trilyon ya da.
Tamam.
Bu ne oğlum? Bir dakika.
üç, altı, on, sıfır.
iki, üç, altı, bir.
Yaptım.
Tamam.
Direkt kapandı.
Direkt kapa. Bu ne oğlum?
Şöyle göstereyim.
Yani altı yüz altmış altı en son değil mi?
Hı hı. Görünüyordur. Aynen.
Çok çıktı. Ee, bu
Bu arada şey bir iki bin on yedi dört yüz dört yirmi altı sıfır dört numarası bir iki yüz yedi olarak aslında öyleymiş. Onu da söyleyeyim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
iki bin on yedi değil yani o.
Çünkü on iki haneli oluyor o zaman.
Aynen. bir iki yüz yedi olarak deneyeceğiz.
bir, iki yüz yedi,
dört yüz dört yirmi altı sıfır dört.
yirmi altı, sıfır dört.
Ben altı yüz altmış altıdan ümitliyim.
Ya geri git ya.
Sayın abonemiz yanlış ya da eksik bir
Ya
Abi bu bütün videolarda böyle oluyor. Sinirim bozuldu ya.
sayın abonemiz.
Son iki numara mı kaldı?
Ben senin abonen miyim ya?
altı yüz altmış altı kaldı, bir de bir tane daha vardı.
Kalmadı.
Hayır kalmadı. altı yüz altmış altı
altı yüz altmış altı kaldı.
Bak bak.
var.
Şeytan.
Şimdi şeytanı arayacağız. Ama inşallah meşgul değildir. Hadi bakalım. Ara.
Allah'ın izniyle şeytan meşgul değildir.
Haydi.
Güzel cümle. Açmıyor.
Oo.
Bak direkt kap Arkadaşlar direkt kapanıyor.
Yüzümüze kapattı.
Bekle, tuşlara basabilirsem altı yüz altmış altı. Şuradan araya da basalım. Direkt kapanıyor. Çok saçma.
Şeytan ayıp ettim bak şimdi kardeşim.
<laughs>
Açmıyor.
Evet.
Video bu kadar arkadaşlar, görüşürüz.
Bir yapayım mı?
Yap.
Garson bey, bir hamburger alabilir miyim? Tabii ketçap mayonez olsun mu? <laughs> Yok keç keç.
<laughs> Bu ne abi?
<laughs> Al söyleyeyim.
<laughs>
Güzel.
Söylemiyorum ya. Bir adam intihar edecekmiş, vazgeçmiş. İki adam intihar edecekmiş, ver geçmiş.
Vazgeçmiş.
Ver geçmiş. Olmayan babaya ne denir?
Noel Baba.
E, eli olmayan.
No el. <laughs>
Komik miydi bu? Hı?
Hayır. O yanağındaki Gamze mi?
Komik miydi?
Hayır Fatma.
Lölö.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Only you.
Beyler tekerleme söyler misiniz biriniz?
Söyle.
Söyle.
İlk ben söyleyeceğim. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Helal.
<laughs> Geliyor.
<laughs> Bir dakika. Bir kartal bir kartala gitmiş. Gel beraber kartal dükkanı açalım demiş.
Hayır o bir verdi ver. Bir berbere
Biliyorum.
Abi düzgün söyle şunu.
gitmiş.
He. Şu köşesi yaz köşesi. Şu köşesi şu köşesi. Nasıl o?
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada köşesi.
Hayır hayır hayır. Buldum buldum. Şu bir kap, o bir kap, bu kap. <laughs> Olmadı.
O pick up.
Dur dur.
Güzel.
Şu bir kap, o bir kap, bu kap.
Ben de söyleyeyim mi?
Bekle yapacağım. Şu bir kap, bu bir kap, şu bir kap. Dur lan o. O bir kap ha.
Oldu.
O bir kap, şu bir kap, bu bir kap. Ben de kapım.
Ben çaycıyım Nihat Kahveci.
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu?
Hadi sen de söyle, söyle hadi.
Oldu mu? Hani sen de bir tane söyle.
Olmadı.
Bir berber bir berbere
Gitmiş.
Gel berber.
gitmiş.
Sonra
Niye gitmiş oğlum?
Berberdir.
dükkan açmaya
Bir berber bir berbere gel beraber berber dükkanı açalım demiş.
O, onun arasında bir
git, gitmiş belki.
Düzgün söyle.
şey daha vardı da.
Belki gitti.
Madene gitmiş. Adem madem de badem yemiş. Madem Adem madem de badem yemiş, niye bize haber vermemiş?
Adem'e soralım onu.
Komik mi? Bekle, bunu ben söyleyeceğim. En uzun tekerlemeyi ben söyleyeceğim.
Hı, söyler.
Söylerim. Ama çok zor. Videosu gelir buraya zaten.
Sidiye söyle Sidiye.
Siri'ye söyletemem.
Of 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 of.
Heh.
Heh, al.
Bir tarlaya bir sinek kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir sinirli kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir sinek <laughs> kekere.
<laughs> Oğlum. Dur ben yapacağım. Hangisi?
Bu.
Bu.
Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlada bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik bir kekere mekereye boz ala boz başlıklı pis porsuktan dalmış.
Het al he.
Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekere ve de boz ala boz boşluklu pis porsuk da dalmış. O tarlaya ekilen bir şinik <laughs>
Eşillik.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Burada abone butonu çıktı. Ona basarak kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ee, şuradan ve buradan falan rastgele ve bir önceki videoya gidebilirsiniz arkadaşlar.
Şuradan.
Ee, şey, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başka videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Can sağlığı.